Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde adından söz ettiren ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol ve Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol birlikte çekilmiş muhteşem bir fotosunu hayranlarının beğenisine sundu. Kısa sürede fotoğraflara binlerce beğeni ve yorum geldi. Fotoğraf hayranları tarafından tam not aldı. İbrahim Çelikkol ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel fotolarını bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video yaptım. Umarım videolarımdan memnunsunuz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.